Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Çok korkuyorum ölümden, ölüm değil amelimden. Çok korkuyorum ölümden, ölüm değil amelimden. Korkum Azrail Azrail'den değil, cehennemin ateşinden. Korkum Azrail'den değil, cehennemin ateşinden. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Rabbim bizi affeyle, giremem o cennetine. Ben bu amellerim ile giremem o cennetine. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Cennetine, cennetine, koy bizi de cennetine. Rabbim bizi de affeyle, koy bizi de cennetine. Efendim, e, tüm İslam aleminin e, mübarek Ramazan ayı e, şu anda sahur için içimden geldi, okudum efendim. Ben oruç tutmuyorum. Allah günahlarımı affetsin. Allah'ım kurban oldum Allah'la benim aramda. Ben e, evet alkol alıyorum. Kendi isteğimle alıyorum. E, olduğu zaman alıyorum, olmadığı zaman almıyorum. Fakat e, içimden geldi. Yani Öyle işte. E, oruç tutanlara da buradan ne diyoruz efendim? Ne diyorum? Sibel Baysal olaraktan e, Allah kabul etsin. Tutamayıp da rahatsız olanlara da e, Allah'tan e, şifalar e, diliyorum. Yani Sibel Baysal e, sesinden e, cennetine sahur vaktinde efendim. Allah herkesin e, gönlüne, kalbine, yüreğine e, göre versin efendim. İyisiyle, kötüsüyle. Saygılar, sevgiler efendim.